Tamam mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur T V izleyicileri, ben Karadeniz Ereğli'den Ramazan Karaoğlu. Allah nasip ederse bugün yirmi altıncı mektubun sekizinci meselesinden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi yedinci sözün içtihada mani esbabın beşinci sebebinin üçüncü noktasının üçüncü misalinin haşiyesidir diyor. Şimdi burada bu yirmi yedinci sözün e, içtihatla ilgili olan beşinci sebebinin üçüncü noktasını şöyle bir göz atalım. Üçüncü noktasının üçüncü misaline. Evet. E, üçüncü noktası inne berrati tubihül mahzurat kaidesi, yani zaruret haramı helal derecesine getirir. İşte şu kaide ise külli değil. Zaruret eğer haram yoluyla olmamış ise haramı helal etmeye sebebiyet verir. Evet, diyor ki Üstad, zaruret eğer haram yoluyla olmamış ise haramı helal etmeye sebebiyet verir. Yoksa sui ihtiyarıyla, yani kişinin iradesini kötüye kullanmasıyla gayri meşru sebeplerle, meşru olmayan sebeplerle zaruret olmuş ise haramı helal edemez. Ruhsatlı ahkamlara medar olamaz. Özür teşkil edemez. Yani kişi kendisine diyelim ki kendi iradesiyle sarhoş etse, ise bir adamı öldürse ben sorumlu değilim diyemez. Çünkü kendisi yapmıştır o fiili. Dolayısıyla sorumludur. Mesela bir adam sui ihtiyarıyla haram bir tarzda kendini sarhoş etse, tasarrufatı ulema-i şeriatça aleyhinde caridir. Yani din alimleri, şeriat alimlerinin e, ittifak ettiği konu bunu diyor, efendim yapmış olduğu tasarrufatı onun aleyhinde geçerlidir, mazur sayılmaz. Tatbik etse, hanımını boşasa talakı vaki olur. Yani boşan, boşaması geçerli olur. Bir cinayet etse ceza görür. Fakat sui ihtiyarıyla olmazsa, yani kendi iradesi dışında ise talak vaki olmaz. Ceza da görmez. Mesela diyelim ki birisi geldi, silahı dayadı. Öldürecek. Efendim o can korkusuyla sözünden, e, dilinden öyle bir şey vaki olsa bu diyor bundan sorumlu değil.
Hem mesela bir içki müptelası zaruret derecesinde müptela olsa da diyemez ki zarurettir, bana helaldir. Bazıları diyorlar ki işte ben buna işte işine düştüm, kurtulamıyorum. Kurtul, Allah bunu ne yapmış bize? Yasaklamış. Dolayısıyla yasakladığına göre ne yapacak kişi? O içkiyi içmeyecek. İşte şu zamanda zaruret derecesine geçen ve insanları müptela eden bir beliye, bunun bir bela suretine giren çok umurlar işler vardır ki su ihtiyardan, gayrimeşru meyillerden ve haram muamelelerden tevellüt ettiklerinden ruhsatlı ahkamlara, hükümlere medar olup haramı helal etmeye medar olamazlar, sebep olamaz. Halbuki şu zaman ehli içtihadı o zaruratı ahkam-ı şer'iye medar yaptıklarından içtihatları ardiyedir, hevesidir, felsefidir, semavi olamaz. Şer'i değil. Halbuki semavat ve arzın halikinin, yaratıcısının ahkam-ı ilahiyesinde, ilahi hükümlerinde tasarruf ve ibadının, kullarının ibadetine, ibadetlerine müdahale, o Halik'in izni manevisi olmazsa o tasarruf, o müdahale merduttur. Şimdi burada Üstad ben bu iki meseleyi okudum. Burada ise üçüncü misalisin haşiyesidir diyor. Şimdi burada okuyacağım. Ee, mesela bazı gafiller hutbe gibi bazı şairi İslami, İslami şairi Arabi'den çıkarıp her milletin lisanı ile söylemeyi iki sebep için istihsan ediyorlar. Uygun görüyorlar, güzel görüyorlar. Birincisi, ta siyaseti hazıra, yani şimdiki siyaset, avam-ı müslimine de, Müslüman olan halka da o suretle tevhim edilsin. Yani hutbe de diyor, şimdiki siyasette o görüş, şimdiki siyaset Müslüman olan halka ne şekilde hutbe makamında anlatılsın, tevhim edilsin. Halbuki siyaseti hazıra, şimdiki siyaset o kadar çok yalan ve hile ve şeytanat içine girmiş ki vesvese-i şeyatin hükmüne geçmiştir. Şeytanların vesvesesi hükmüne geçmiştir. Halbuki minber vahiy ilahinin tebliğ makamı olduğundan o vesvese-i siyasiyenin hakkı yoktur ki o makamı aliye çıkabilsin. Evet, Üstad burada diyor ki halbuki minber vahiy ilahinin, ilahi vahyin tebliğ makamı olduğundan o vesvese-i siyasiyenin, siyasi vesvesenin hakkı yoktur ki o makamı aliye çıkabilsin.
İkinci sebep, hutbe bazı suveri Kur'aniyenin, Kur'an surelerinin nasihatleri anlaşılmak içindir. Evet, eğer millet-i İslam, İslam milleti, İslamiyet'in zaruriyatı ve müsellematı, herkese kabul görülen şeyleri ve malum olan, bilinen ahkamın hükümlerini ekseriyet itibariyle, çoğunluk itibariyle imtisal edip yerine getirseydi, o vakit nazariyat-ı şer'iye ve mesaili dakika, ince meseleler ve nesayihi hafiye, gizli nasihatleri anlamak için bildiği lisan ile hutbe okunması ve Suver-i Kur'aniye'nin eğer mümkün olsaydı tercümesi belki müstahsen olur. Yani Kur'an'ın tercümesi diyor mümkün olsaydı belki müstahsen olurdu. Burada haşiye var. İcaza dair olan yirmi beşinci söz Kur'an'ın hakiki tercümesi mümkün olmadığını göstermiştir. Evet, Kur'an'ın hakiki tercümesinin mümkün olmadığını anlamak isteyenler yirmi beşinci söze ne yapacak? Müracaat edecekler. Fakat namaz, zekat, orucun vücubu, farziyeti ve katil, zina ve şarabın haramiyeti gibi malum olan ahkam-ı kati İslamiye mühmel kalıyor, ihmal ediliyor. Avam-ı nas, halk onların vücubunu ve haramiyetini ders almaya muhtaç değiller. Belki teşvik ve ihtar ile o ahkam-ı kutsiyi hatırlatıp, o kutsi hükümleri hatırlatıp İslamiyet damarını ve iman hissini tahrik etmekle imtisallerine teşvik ve tezkire ve ihtara muhtaçtırlar. Şimdi dışarıda insanlara sorsak Müslüman mısın? Evet Müslümanım diyor. Namaz kılıyor musun? Orada kalıyor. Demek ki namaz kılmaya ne yapacağız? Namazın farziyetini kabul ediyor ama namaz kılabilmek için bunlar teşvike muhtaçlar. Teşvik edilmesi lazım. Evet, halbuki bir ami ne kadar cahil dahi olsa Kur'an'dan ve Hutbe-i Arabi'den şu meali icmaliyi anlar ki, kısa meali anlar ki herkese ve bana malum olan imanın rükünlerini ve İslamiyet'in umdelerini, kurallarını, kaidelerini hatip ve hafız ihtar ediyor ve ders veriyor, okuyor der. Kalbinde onlara karşı bir iştiyak hasıl olur. Acaba kainatta hangi tabirat var ki arş-ı azamdan gelen Kur'an-ı Hakîm'in icazkârane, müfehhimane ihtarlarına, tezkirlerine, teşviklerine mukabil gelebilsin?
Evet. Sekizinci meselede Üstad diyordu ki yirmi yedinci sözün içtihadı mani esbabın beşinci sebebinin üçüncü noktasının üçüncü misalinin haşiyesidir. Bakalım bu haşiyede Üstad ne diyor? Mühim bir sual. Bazı ehli tahkik derler ki elfaz-ı Kur'aniye, Kur'an'ın lafızları ve zikriye vesaire tesbihlerin her biri müteaddit cihetlerle insanın letaif-i maneviyesini, manevi latifelerini, manevi duygularını tenvir eder, nurlandırır, aydınlatır, manevi gıda verir. Manaları bilinmezse yalnız lafız ifade etmiyor, kafi gelmiyor. Lafız bir libastır, elbisedir. Değiştirilse her taife kendi lisanıyla o manalara elfaz giydirse daha nafi olmaz mı? Daha faydalı olmaz mı? Şimdi soru bu. Evet, üstadın vermiş olduğu cevap. El cevap. Elfaz-ı Kur'aniye ve tesbihat-ı nebeviyenin, Kur'an'ın lafızları ve Peygamberimizin tesbihatının lafızları camit libas değil, donuk bir elbise değil, cesedin hayattar cildi gibidir. Belki mürur zamanla, belki zamanın akıp gitmesiyle cilt olmuş. Libas değiştirilir, elbise değiştirilir, hani kılıf değiştirilir. Fakat cilt değişse vücuda zarardır. Belki namazda ve ezandaki gibi elfaz-ı mübarekeler, mübarek lafızlar, manay örfülerine alem ve nam olmuşlar. Alem ve isim ise değiştirilmez. Ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim bir haleti, bir durumu çok defa tetkik ettim, gördüm ki o halet hakikattir, gerçektir. O halet şudur ki, Sure-i İhlas'ı, İhlas suresini Arefe gününde yüzer defa tekrar edip okuyordum. Gördüm ki bendeki manevi duyguların bir kısmı birkaç defada gıdasını alır, vazgeçer durur. Ve kuvve-i müfekkire gibi bir kısım dahi bir zaman mana tarafına müteveccih olur, hissesini alır, o da durur. Ve kalp gibi bir kısım manevi bir zevke medar bazı mevhumlar, bazı kavramlar cihetinde hissesini alır, o da sükût eder. Ve hakeza gitgide o tekrarda yalnız bir kısım letaif, latifeler kalır ki pek geç usanıyor, devam eder. Manaya ve tetkikata hiç ihtiyaç bırakmıyor.
Gaflet, kuvve-i müfekkireye zarar verdiği gibi ona zarar vermiyor. Gaflet, düşünme duygusuna zarar verdiği gibi ona zarar vermiyor. Lafız ve lafzı müşebbi olduğu bir meali icmali ile, kısa bir mealiyle ve isim ve alem bulundukları manayı örfi onlara kafi gelir. Eğer manayı o vakit düşünse zararlı bir usanç verir. Ve o devam eden latifeler taallüme ve tevehhüme muhtaç değildir. Belki tahattura, hatırlamaya, teveccühe ve teşvike, teşvik etmeye ihtiyaç gösterir. Ve o cilt hükmündeki lafızları onlara kafi geliyor. Ve mana vazifesini görüyorlar. Ve bilhassa o Arabi lafızlar ile kelamullah ve tekellüm ilahi olduğunu tahattür etmekle, Allah'ın kelamı olduğunu hatırlamakla daimi bir feyze medardır. İşte kendim tecrübe ettiğim şu halet, şu durum gösteriyor ki, ezan gibi ve namazın tesbihatı gibi ve her vakit tekrar edilen Fatiha ve Sure-i İhlas gibi hakaikleri, hakikatleri başka lisan ile ifade etmek çok zararlıdır. Evet, burayı tekrar edeceğim. Önemine binaen. İşte kendim tecrübe ettiğim şu halet, şu durum gösteriyor ki, ezan gibi ve namazın tesbihatı gibi ve her vakit tekrar edilen Fatiha ve Sure-i İhlas gibi hakaikleri, hakikatleri başka lisan ile ifade etmek çok zararlıdır. Yani demek ki ezanı biz ne yapacağız? Şimdi okuduğumuz gibi Arapça olarak okuyacağız. Şimdi diyelim ki ülkemize bir Fransız gelse, Müslüman, İngiliz gelse, diyelim ki bir Rus gelse, bunlar Müslüman olursa, yani ezan okunsa diyelim ki başka dilde, kimse bunu anlayamaz. Diyecek ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, diyecek ki bu ezandır. Yani bunlar değiştirilmesi diyorsak çok zararlıdır. Çünkü menba daimi olan elfaz-ı ilahiye, daimi kaynak olan elfaz-ı ilahiye, Allah'ın lafızları ve nebeviye, Peygamberimizin lafızları kaybolduktan sonra o daimi letaifin, daimi latifelerin daimi hisseleri de kaybolur.
Demek ki biz onları söylediğimiz zaman, ilahi lafızları söylediğimiz zaman ondan bir hisse alıyoruz. Onları unuttuğumuz zaman o hisseler de ne yapıyor? Kayboluyor. Hem her harfin lakal on sevabı zayi olması, on sevabı kaybolması ve huzur daimi bütün namazda herkes için devam etmediğinden gaflet içinde tercüme vasıtasıyla insanların tabiratı, söylemleri ruha zulmet vermesi gibi zararlar olur. Evet, nasıl İmam-ı Azam demiş, La ilahe illallah. Tevhide alem ve isimdir. Biz de deriz. Kelimat-ı tesbihiye ve zikriyenin hususan özellikle ezanda ve namazda olanların ekseriyeti mutlakası, mutlak çoğunluğu alem ve isim hükmüne geçmişler. Alem gibi manayı lügavisinden ziyade, lügat manasından ziyade manayı örfi şer'isine bakılır. Yani dinin uygun olmasına bakılır. Dine uygun mu değil mi? Ona bakılır. Öyleyse değişmeleri şer'an mümkün değildir. Her mümine bilmesi lazım olan mücmel manaları, kısa manaları, yani muhtasar bir meali ise en ami bir adam dahi çabuk öğrenir. Bütün ömrünü İslamiyetle geçiren ve kafasını binler malayaniyet ile, binler boş şeylerle dolduran adamlar bir iki haftada hayat-ı ebediyesinin, ebedi hayatının anahtarı olan şu kelimat-ı mübarekenin, mübarek kelimelerin meal-i icmalisini, yani kısa manasını öğrenmemesine nasıl mazur olabilirler? Nasıl Müslüman olurlar? Nasıl akıllı adam denilirler? Ve öyle heriflerin tembelliklerinin hatırı için o nur menbalarının, kaynaklarının mahfazalarını, kılıflarını, sandukçalarını bozmak kâr-ı akıl değildir. Hem Sübhanallah diyen Allah her türlü kusur ve noksan sıfattan münezzehtir. Evet, Sübhanallah diyen hangi milletten olursa olsun Cenab-ı Hakk'ı takdis ettiğini anlar.
İşte bu kadar kafi gelmez mi? Eğer manasına kendi lisanıyla müteveccih olsa, kendi lisanı, yani demek ki diyelim ki Subhanallah kelimesinin ve Elhamdülillah kelimesinin manasına kendi lisanıyla müteveccih olsa, akıl noktasında bir defa taallüm eder, bir defa öğrenir. Halbuki günde yüz defa tekrar eder. O yüz defa aklın hissi taallümünden başka, lafızdan ve lafza sirayet eden ve imtizac eden meali icmali, kısa manası meali, çok nurlara ve feyizlere medar. Bazı hususiyetle tekellüm-i ilahi haysiyetiyle, Allah'ın konuşması haysiyetiyle, Allah'ın kelamı haysiyetiyle aldığı kutsiyet ve o kutsiyetten gelen feyizler ve nurlar çok ehemmiyetlidir. Elhasıl, zaruriyat-ı diniye mahfazı olan elfaz-ı kutsi ilahiyenin yerine hiçbir şey ikame edilemez ve yerlerini tutamaz ve vazifelerini göremez ve muvakkat ifade etseler de daimi, ulvi, kutsi ifade edemezler. Evet değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Demek ki zaruriyat-ı diniye mahfazı olan elfaz-ı kutsi ilahiyenin, Allah'ın kutsi lafızlarının yerine hiçbir şey ikame edilemez, yerleştirilemez ve yerlerini tutamaz ve vazifelerini göremez ve muvakkat geçici ifade etseler de daimi, ulvi, kutsi ifade edemezler. Ama nazariyat-ı diniyenin mahfazı olan elfazlar ise değiştirmeye lüzum kalmaz. Çünkü nasihat ile vesaire tedris ve talim ve vaaz ile o ihtiyaç mündefi olur. Ortadan kaybolur. Elhasıl, lisan-ı nahvi olan lisan-ı Arabi'nin camiyeti ve elfaz-ı Kur'aniyenin icazı öyle bir tarzdadır ki kabili tercüme değildir. Tercüme edilmesi mümkündür. Belki muhaldir diyebilirim. Kimin şüphesi varsa icaza dair yirmi beşinci söze müracaat etsin. Tercüme dedikleri şeyler ise gayet muhtasar, kısa ve nakıs, noksan bir mealdir. Böyle meal nerede? Hayatlar çok cihetlerle teşavüp etmiş, bölünmüş, ayatın, ayetlerin hakiki manaları nerede?
Dokuzuncu mesele, mühim ve mahrem bir mesele ve bir sırrı velayet. Alem İslam'da, İslam aleminde ehli sünnet ve cemaat denilen ehli hak ve istikamet, fırkı azimesi, hakaiki Kur'an'ı ve imaniyi istikamet dairesinde hüve hüve sine sünnet-i seniyye ittiba ederek Peygamberimizin sünnetine tabi olarak muhafaza etmişler, korumuşlar. Ehli velayetin ekseri mutlakası, mutlak çoğunluğu o daireden neşet etmişler. Demek ki ehli sünnetten ortaya çıkmış ehli velayet. Diğer bir kısım ehli velayet, ehli velayetin bir kısmı da ehli sünnet ve cemaatin bazı desatirleri haricinde, bazı düsturları haricinde ve usullerine muhalif bir caddede görülmüş. İşte şu kısım ehli velayete bakanlar iki şıkka ayrıldılar. Bir kısmı ise ehli sünnetin usulüne muhalif oldukları için velayetlerini inkar ettiler. Hatta onlardan bir kısmının tekfirine kadar gittiler. Kafir olduklarını söylediler. Diğer kısım ki onlara ittiba edenlerdir. Onların velayetlerini kabul ettikleri için derler ki hak yalnız ehli sünnet ve cemaatin mesleğine münhasır değil. Ehli bidadan bir fırka teşkil ettiler. Hatta dalalete kadar gittiler. Bilmediler ki her hadi zat, her hidayet veren, hidayete kavuşturan mühdi olamaz. Hidayet veren olamaz. Şeyhleri hatasından mazurdur. Çünkü meczuptur. Kendileri ise mazur olamazlar. Mutavattı, mutavassıt bir kısım ise o velilerin velayetlerini inkar etmediler. Fakat yollarını ve mesleklerini kabul etmediler. Diyorlar ki hilaf-ı usul olan sözleri ya hale mağlup olup hata ettiler veyahut manası bilinmez müteşabihat misüllü şatahattır. Ma teessüf birinci kısım hususan ulema-i ehli zahir mesleki ehli sünneti muhafaza niyetiyle çok mühim evliyayı inkar, hatta tadlil etmeye mecbur olmuşlar. İkinci kısım olan taraftarları ise o çeşit şeyhlere ziyade hüsnü zan ettikleri için hak mesleğini bırakıp bid'ata hatta dalalete girdikleri olmuş.
İşte şu sırra dair pek çok zaman zihnimi işgal eden bir halet var. Bir zaman ben bir kısım ehli dalalete mühim bir vakitte kahrile dua ettim. Bedduama karşı müthiş bir kuvvet-i maneviye çıktı. Hem duamı geri veriyordu, hem beni men etti. Sonra gördüm ki o kısım ehli dalalet hilaf-ı hak icraatında bir kuvve-i maneviyesinin teshilatıyla arkasına aldığı halkı sürükleyip gidiyor. Muvaffak oluyor. Yalnız cebrle değil, belki velayet kuvvetinden gelen bir arzu ile imtizaç ettiği için ehli imanın bir kısmı o arzuya kapılıp hoş görüyorlar. Çok fena telakki etmiyorlar. İşte bu iki sırrı hissettiğim vakit dehşet aldım. Fesübhanallah dedim. Tarik-i haktan başka velayet bulunabilir mi? Hak yoldan başka velayet bulunabilir mi? Hususan özellikle müthiş bir cereyan-ı dalalete ehli hakikat taraftar çıkar mı dedim. Sonra bir mübarek Arefe gününde müstahsen bir adet-i İslamiye binaen Sure-i İhlas'ı yüzer defa tekrar ederek okuyup onun bereketiyle mühim bir suale cevap namında yazılan mesele ile beraber şöyle bir hakikat dahi rahmet-i ilahiyle kalbi acizaneme gelmiş. Hakikat şudur ki, Sultan Mehmet Fatih'in zamanında hikaye edilen meşhur ve manidar Cibali Baba kıssası nevinden olarak bir kısım ehli velayet zahiren muhakemeli ve akıl görünürken meczupturlar. Ve bir kısmı dahi bazen sahvede ve daire-i akılda görünür. Bazen aklın ve muhakemenin haricinde bir hale girer. Şu kısımdan bir sınıfı ehli iltibastır. Tefrik etmiyor. Sekir halinde gördüğü bir meseleyi haleti sahvede tatbik eder. Hata